Herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Dizilere giriş soru çözüm videosuyla birlikteyiz. Gel senle soru çözelim. Hadi başlıyoruz. A n eşittir n kare artı n artı yüz yirmi bölü n dizisinin kaç terimi tam sayıdır? N gördüğümüz yere bir yazarsak, iki yazarsak, üç yazarsak hangi değerlerde sonucumuz e, tam sayıdır diye düşünürsek tabii ki uzun olacak. Yorulacağız. O zaman şöyle bir düzenleyelim. N kare bölü n artı n bölü n artı yüz yirmi bölü n olarak düşünebiliriz. N kareye n'e böldüğümüzde n olur. N'e n'e böldüğümüzde bir olur. Ve yüz yirmi bölü n. Buradaki n sayısı zaten pozitif tam sayıların elemanı, yani doğal, pozitif doğal sayıların elemanı birden başlayan tam sayılar. bir zaten tam sayı. yüz yirmi kaça bölünür? yüz yirmiyi kaça bölsek bir tam sayı çıkar diye düşünürsek aklımıza bir, iki, üç gibi değerler gelir. Ama nasıl bulacağız bütün değerleri? yüz yirmiyi asal çarpanlara ayırdığımızda ikiye böldüğümüzde altmış, ikiye böldüğümüzde otuz, ikiye böldüğümüzde on beş, üçe böldüğümüzde beş ve beşe böldüğümüzde bir olacaktır. O zaman ikinin üçüncü kuvveti çarpı üç üzeri bir çarpı beş üzeri bir olarak yüz yirmiyi düşünebiliriz. Kuvvetlerin bir fazlasını çarptığımızda pozitif bölen sayısını bulmuş olacağız. dört çarpı iki çarpı iki, on altı tane terimi tam sayıdır. Bunların bazılarını söyleyelim. Mesela birinci terimi tam sayıdır. Çünkü n gördüğümüz yere bir yazdığımızda. İkinci terimi tam sayıdır. Üçüncü terimi tam sayıdır. Vesaire vesaire. yüz yirminin kaç tane pozitif böleni varsa o kadar e, terimi tam sayıdır bu dizimizin. İlk soru tamam. Hemen ikinci soruya geçelim. A eşittir n kare eksi on iki n artı yirmi bölü üç eksi n dizisinin kaç tane terimi ya da negatif olduğu aralık hangisidir? O negatif olduğu aralıktaki sayılar hangileridir? Onlara bakalım. Öncelikle çarpanlara ayıralım. N eksi on çarpı n eksi iki bölü üç eksi n'in sıfırdan ne olması gerekiyor? Küçük olması gerekiyor. Eşitsizlik tablosu çizeceğiz. Buradan bir on gelir. Buradan bir iki gelir. Buradan bir üç gelir. Pay ve paydanın köklerini bulup eşitsizlik tablosu çiziyoruz. iki, üç ve on. Sağ taraf gördüğünüz gibi artı n, artı n, eksi n'den dolayı eksi, artı, eksi, artı diye gidecek. Negatif olan bölge bizim için önemlidir. Negatif olan bölge bizim için önemli olduğuna göre, negatif olduğu aralığı sorduğuna göre iki ile üç açık aralığı birleşim, ondan sonsuza kadar aradığımız sorumuzun cevabıdır. İkinci sorumuzda böyle bitirmiş olduk.
Kaç terim negatif dediği zaman ya da pozitif dediği zaman eşitsizlik tablosu çiziyoruz, unutmuyoruz. A n eşittir n kare eksi sekiz n artı kırk sekiz dizisinin en küçük terimi nedir diye sormuş. Burada parabol mantığını kullanıyoruz. Parabol mantığı. İkinci dereceden ifadeler paraboldü ve parabolün en küçük değerini bulmanın yolu şuydu. R eşittir eksi b bölü iki a. Burada a'nın bir olduğunu hemen şuraya yazalım. A eşittir bir, b eşittir eksi sekiz, c eşittir kırk sekiz olduğunu unutmayalım. Hemen yerine yazalım. Eksi b sekiz bölü iki a iki. Buradan r kaç çıkacaktır? dört. Dizimizin dördüncü terimi aslında en küçük terimdir. dört yazalım on altı, dört yazalım otuz iki ve artı kırk sekiz. Ne olacaktır arkadaşlar? kırk sekiz on altı daha altmış dört, otuz iki çıkınca otuz iki aradığımız cevaptır. Dizinin en küçük terimi otuz ikidir arkadaşlar. Geçiyorum dördüncü sorumuza. A n eşittir n kare artı n, n tek olduğunda ve iki n eksi bir n çift olduğunda ilk beş terim toplamının ne olduğunu bulacağız. İlk beş terim toplamını nasıl bulacağız? İlk beş terim arkadaşlar A bir artı A iki artı A üç artı A dört artı A beştir. Bunları nasıl bulacağız bir bakalım. Birinci terim bakacağız. N sayısı birdir ve tektir. Tek sayılarda n gördüğümüz yere biri şurada yazacağız. N gördüğümüz yere biri burada yazacağız. Ne olur o zaman? birin karesi artı bir olacaktır. üçü de yapalım. üçünün karesi artı üç. beşi de yapalım. beşin karesi artı beş. Tekleri hallettik. Çiftlerde de iki katının bir eksiğini yap diyor. Hemen iki ile ikiyi çarpıp bir çıkarıyorum. Bunları parantez içine yazalım. Karışmasın. Araya artı koyalım. Artı. Çift olduğu için dördü burada yazacağız. iki çarpı dört eksi bir artı. Çift terimlerde bunu kullanacağız. Tek terimlerde bunu kullanacağız. A N dizisini iki parçaya ayırmış. Buna biz ne diyoruz? Parçalı dizi diyoruz. Parçalı fonksiyonda da var tabii. Parçalı fonksiyonlarda da bu tarz şeyler var. Hesaplıyorum çok kolay bir şekilde. on iki artı yedi artı otuz. otuz yedi, kırk dokuz, elli iki, elli dört. Eğer herhangi bir işlem hatası yapmadıysak doğru cevabımız elli dört. Beşinci soruya hemen hızlı bir şekilde geçelim. A n eşittir beş bölü n kare artı n dizisinin ilk elli terim toplamı nedir demiş. İlk elli terim toplamı A bir artı A iki artı en son ellinci terimin toplamıdır. N gördüğümüz yere birden elliye kadar değerler yazıp toplamaya çalışırsak biraz işimiz zor. O zaman bu ifadeyle biraz uğraşalım. beş çarpı bir bölü n parantezini al çarpı bir bölü n artı bir olarak yazabiliriz. Ve bu ifadeyi bu şekilde de yazabiliriz. Bakın beş çarpı bir bölü n eksi bir bölü n artı bir olarak da yazarsak payda eşitlediğimizde aynı ifadeyi bulacağımızı göreceksiniz. Şimdi n gördüğüm yere birden elliye kadar değerler yazacağım. Tabii ki beş parantezinde. Şöyle köşeli parantez yapalım büyük bir. bir yazdığımızda bir bölü bir eksi bir bölü iki.
iki yazdığımızda bir bölü iki eksi bir bölü üç ve en son elli yazdığımızda bir bölü elli eksi bir bölü elli bir olacaktır. Daha sonra ne yapacağız? Taraf tarafa topladığımızda bir bölü ikiler gördüğünüz gibi bir bölü üçler ve bir bölü elliler gideceğine göre şöyle bir sonuç çıkmış olması lazım. bir bölü bir eksi bir bölü elli bir. Payda eşitleyelim. elli bir yazarsak beş çarpı elli birden bir çıkınca elli bölü elli bir. Buradan iki yüz elli bölü elli bir olarak bulmuş olacağız. beşinci sorumuzun cevabı da iki yüz elli bölü elli bir. Altıncı soruya hemen geçelim. A n eşittir birin karesi artı ikinin karesi artı üçün karesi en son n'in karesi dizisinin beşinci terimi nedir demiş. N gördüğümüz yere beş yazdığımızda yirmi beş olacaktır. A seçeneğine de yirmi beş yazmışlar. Sakın aldanmayın. Arkadaşlar birden n'e kadar sayıların karelerinin toplamının formülü var. Ama o formülden önce bir şey söyleyeyim. beşinci terim dediği zaman n gördüğümüz yere beş yazacağız ama bu şu anlama gelecek. birden beşe kadar sayıların kareleri toplamı anlamına gelecek. O zaman A beş demek ki neymiş? birin karesi, ikinin karesi, üçün karesi, dördün karesi ve beşin karesidir. Hocam onuncu terimi sorsaydı o zaman birin karesinden başlarsın, onun karesine kadar hepsini toplarsın. Tabii ki size kısa yolunu ve formülünü birazdan vereceğim. Hesaplıyorum hızlı bir şekilde. on altı artı yirmi beş gördüğünüz gibi sonucumuz elli beş olmaktadır. Formülü veriyorum. Arkadaşlar şu son terim n var ya, n'i yaz. Bir fazlasını al. iki katının bir fazlasını al. altıya böldüğünde yine aynı sonucu bulursun. Demek ki birden n'e kadar sayıların kareleri toplamı aslında n çarpı n artı bir çarpı iki n artı bir bölü altıymış. Bakalım uygulayalım, elli beş çıkacak mı? N gördüğümüz yere beş yazdığımızda bakın beş, bir fazlası altı, iki katı on, bir fazlası on bir bölü altı dediğimizde altılar gider. Yine buradan da elli beşi çok rahat bir şekilde bulabiliriz. Evet, isterseniz yedinci soruya geçmeden bir iki formül buraya sıkıştırayım. İşinize yarayabilir. Birden n'e kadar sayıların toplam formülü n çarpı n artı bir bölü iki olduğunu biliyoruz. Eğer birin karesi artı ikinin karesi en son n'in karesi olursa bu da n çarpı kendisi bir fazlası, iki katının bir fazlası bölü altıdır. Az önce görmüştük. Hocam küpler olursa onu da verelim. N'in küpü ne kadar olursa bu da n çarpı n artı bir bölü ikinin parantez karesidir. Yani sanki ilk formülün karesini almış gibi olduk. Bunlar işinize yarayabilir diye not edebilirsiniz.
Yedinci sorudayız. A N dizisi A bir eşittir on iki, A N artı bir eksi A N eşittir on ise kırk sekizinci terim nedir demiş. Bununla ilgili soru çözmüştük daha önce. Kolay da bir soru. Hemen n gördüğümüz yere bir yazarak başlıyoruz. bir yazarsak ne olur? A iki eksi A bir ondur. iki yazarsak ne olur? A üç eksi A iki yine ondur. üç yazarsak ne olur? A dört eksi A üç eşittir ondur. N gördüğümüz yere yazıyoruz arkadaşlar. N yerine bir yazdık, bu çıktı. N yerine iki yazdık, N yerine üç yazdık. Bu şekilde devam ediyoruz. A kırk sekizi istiyor. N yerine kırk sekiz yazarsam kırk dokuz olur. Onunla işimiz yok. O zaman kırk yedi yazacağız bu sefer. Ne olacak? A kırk sekiz eksi A kırk yedi eşittir yine on olacak. Şimdi taraf tarafa toplayacağım. Gördüğünüz gibi A ikiler, A üçler, A dörtler falan gidince ne kalacak? A kırk sekiz eksi A birimiz. Burada kaç tane on toplanmış? birden kırk yediye kadar olduğuna göre kırk yedi çarpı on olacaktır. Bu arada A birin on iki olduğunu da bize vermiş. Bu tarafa attığımızda kırk sekizinci terimimizin dört yüz yetmiş ile on ikinin toplamı olan dört yüz seksen iki olduğunu görüyoruz. Doğru cevabımız Diyarbakır seçeneğidir. sekizinci sorumuza geçiyoruz. K eşittir birden n'e kadar toplam sembolü verilmiş. Toplam sembolü sigma'dır arkadaşlar. Şöyle bir ismi var. Sigma sembolü. Toplam sembolü. M harfine benzeyen şöyle bir şey. Toplama işlemine yarıyor arkadaşlar. K yerine birden n'e kadar tüm sayıları yazdığımızda, şuradaki K yerine birden n'e kadar tüm sayıları yazdığımızda A bir artı A iki artı A N olacak. Aynı zamanda buna ilk n terim toplamı da diyebiliriz. Diziler için. Evet. Burada bir formül vermiş bize. Şimdi birden elliye kadar K yerine değerler yazacağız ve toplayacağız. Başlayalım. bir yazdığımızda eksi bir. Tabii burada ve burada. iki yazdığımızda artı dört. üç yazdığımızda eksi yedi. dört yazdığımızda artı on. Farkındaysanız eksi artı eksi artı diye gidiyor. Bu devam ediyor tabii. Peki ne gördük? Bir örüntü var mı burada? Dikkatimizi çeken bir şey var mı? Bakın burası artı üç. Burası artı üç. Bu şekilde devam edecektir. Peki ikişer ikişer artı üç olduğuna göre hemen ellinin yarısını alıp üç ile çarparsak sonucu buluruz. Yani yetmiş beş olarak bulmuş oluruz. Toplam sembolünü de görmüş oldunuz arkadaşlar. Toplam sembolü normalde müfredatta yok ama bazı kitaplarda var. Bilmemiz gerekiyor. Not olarak verilebilir, soruda verilebilir. Bilirsek bir şey kaybetmeyiz. Geçelim. Dokuzuncu soru. S N, A N dizisinin ilk n terim toplamıdır. S N eşittir n kare artı n artı dört. Verilenlere göre A sekiz eksi A beş nedir? İlk n terim toplamını az önce söyledim. Neydi? Hatırlayalım. A bir artı A iki artı en son A N. Bu işte S N'miş.
Evet. S N neymiş? A birden A n'e kadar bütün terimlerin toplamıymış. N kare artı n artı dörtmüş S N. Verilenlere göre A sekiz eksi A beş. Buradaki yapacağımız en belirgin hata n yerine sekiz yazıp A sekizi ya da n yerine beş yazıp A beş. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Bu A N değil, bu S N. Bu ilk n terim toplamını ifade eden başka bir ifade. Peki nasıl bakacağız bu olaya? Şimdi şöyle düşünelim. Ben ilk sekiz terimi bulsam, A birden başlasam, A sekize kadar. Sonra ilk beş terimini, şey ilk yedi terimini yanlış söyledim, bulsam. yediyi neden yazdığımı söyleyeceğim. Bulsam, ilk yedi teriminin toplamını yazsam. Sonra taraf tarafa çıkardığımda bakın A birler, A ikiler, A üçler, A yediler. Yani aslında S sekizi S yediden çıkardığımızda sekizinci terimi buluyoruz. Fark ettiniz mi olayı? O zaman A beşi bulmak için de S beşten S dördü çıkarırım haliyle. Olayı fark edin. Eğer nasıl bunu kafamda tutabilirim diye düşünürsen işte sekiz ile başlasan sekiz ile biter, beş ile başlasan beş ile biter diyebilirsin. Mesela S yüz eksi S doksan dokuz o zaman A yüz mü oluyor? O, onun gibi düşünebilirsin. Şimdi S sekizi nasıl bulacağız hocam? Gördüğünüz gibi N yerine sekiz yazarsak. Bakın altmış dört artı sekiz artı dört. S yediyi nasıl bulacağız? yedi yazacağız. İşte kırk dokuz artı yedi artı dört. Bizim A sekizimiz bu işlemin sonucu olacak. Hemen hesaplayın. Kolaydır bundan sonrası. yetmiş altı mı? Tamam. Eksi kırk dokuz, elli altı, altmış galiba. Herhangi bir işlem hatası yapmadıysak on altıdır şurası. A beşe bakalım. S beş, beş yaz bakalım. yirmi beş artı beş artı dört. Olayı çözdünüz bence değil mi? S dört, dört yaz bakalım. on altı artı dört artı dört. Hesaplıyorum. Burası sanırım otuz dört. Burası da sanırım yirmi dört. Buradan da bir on gelir. Sonucumuz da tabii ki haliyle altı gelir. Bu soruyu da geride bırakmış olduk. Bakalım başka soru var mı? Bitmiş. Evet. Başka videolarda birlikte olmak ümidiyle hoşça kalın. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yazmayı lütfen unutmuyoruz.